Değerli basın emekçileri, Tüm Emeklilerin Sendikası olarak insan onuruna yaraşır, adaletli bir gelir dağılımı mücadelemizi kararlılıkla sürdürmeye devam edeceğiz. Hepinizin de bildiği gibi ülkemizde yaşanan siyasi ve ekonomik krizi hepimiz biliyoruz ve yaşıyoruz. Siyasi iktidar kendi ömrünü uzatmak için bize dayatmış olduğu bu ekonomik krize, bu ekonomik krize dayatmış olduğu yoksulluğa rağmen biz bütün olanaklarımız ölçüsünde mücadelemizi sürdüreceğiz. Eskişehir'de de Tüm Emekliler Sendikası olarak ikinci olağan genel kurulumuzu yirmi dört Nisan'da Taşbaşı Kültür Merkezi'nde yaptık. Böylece yeni bir döneme girdik Eskişehir'de. Yürütme, denetleme, disiplin ve üst kurul delegelerimizi seçtik. Üyelerimiz ve konuklarımızın katılımıyla. Tabii ki burada e, özellikle bu açıklamayı salonda yapmak için, sendikada yapmak için karar aldık ama arkadaşlarımız çoğunlukta olunca burada yapıyoruz. Ama şunu özellikle bilinmesini istiyoruz. Yönetim organlarında görevli olan bütün arkadaşlarımızla birlikte bu mücadeleyi yükselteceğiz. Geçmişte mücadele eden, emek harcayan, sorumluluk alan arkadaşlarımıza çok çok teşekkür ediyoruz. Onlar da yine mücadelemizde bize katkı sunacaklardır. Buradan özellikle saray iktidarını uyarıyoruz. Eğer biz emeklilerin taleplerini yok saydığınız sürece bizim de size yönelik tutumumuz bellidir. Ve özellikle buradan da bir çağrıda bulunuyoruz. En düşük emekli maaşının en düşük memur maaşına eşitlensin. Ayrıca bütün sağlık hizmetlerinin parasız olması için yasal düzenleme yapılsın. Memurlara yapılan seyyanen zamlar bütün emeklilerin maaşlarına yansıtılsın. Toplu sözleşmeli grevli sendika yasamız hemen bir an önce çıkarılmalıdır. Diğer taraftan bize verilen ikramiyelerin ne kadar e, gerçek yaşama uygun olup olmadığını görüyorsunuz. Bu ikramiyeler yılda, yılda dört kez asgari ücret düzeyinde hemen düzenleme yapılmalıdır. Özellikle buradan saray iktidarına sesleniyoruz. Cumhurbaşkanına çağrıda bulunuyoruz. Bu taleplerimiz emeklilerin insanca yaşam haklarına yönelik talepleridir. Biz bu mücadeleyi aynı zamanda çocuklarımıza, torunlarımıza onurlu bir gelecek bırakmak için veriyoruz. Adaletli gelir dağılımı sağlanması bütün insanlar için bir haktır. Ve buradan bir kere daha da hatırlatmak istiyoruz. Yerel seçimlerde emeklilerin gücünü gösterdiğini iktidarda gördü, muhalefette gördü. Bundan sonraki süreçte özellikle hatırlatmak istiyoruz saray iktidarına. Eğer bu taleplerimizi gerçekleştiremiyorsanız, yapmak da istemiyorsanız önümüze koyun sandığı ve biz emeklilerle birlikte emekliler olarak hesaplaşalım ve gerçek anlamda ülkemizi kimlerin yöneteceğini biz emekliler seçeceğimize inanıyoruz. Bu anlam itibariyle de siyasi iktidara talebimiz şudur. Eğer bu taleplerimizi yok sayıyorsanız şunu bilin ve yerel seçimlerin sonuçlarını hatırlayın. Mutlaka emekliler olarak sandıkta seçimleri biz belirleyeceğiz. Haklarımızı vermeyenleri, emeklilerin yaşam hakkını yok sayanları, adaletli gelir dağılımı sağlamamakta Diretenlerin mutlaka sandıkta hesabı soracağımızı bilmelerini istiyoruz. Bu anlam itibariyle mücadelemizi yükselteceğiz. bir Mayıs'ta da alanlarda olacağız. Daha sonraki süreçte de bütün emeklilerin haklarına sahip çıkmaları için gerekli olan çalışmaları, etkinlikleri sürdürmeye kararlılıkla devam edeceğiz. Yaşasın örgütlü mücadelemiz. Emekliyiz, haklıyız, kazanacağız. Teşekkür ederim arkadaşlar.
Abi bozmayalım.
Bozmuyoruz.
Arka taraftan reklam ya. Ben de
Ne zaman çıkacak? Şey, haber.